Biliyorsun değil mi? Ne zaman istersek gidebiliriz.
Biliyorum Lak Lak. Ama biz de biraz toplayalım. Bizim de bir katkımız olsun. O küçük kız doğru söyledi. Büyük düşünmek lazım. Öyle değil mi? <laughs>
Aa, karpuz kabuğu buldun.
Oh. Yok canım. Olur mu öyle şey? Daha neler? Bu kadar büyük karpuz kabuğu olur mu hiç?
Diyarbakır karpuzu bu Çelebi. Orada bundan bile büyük karpuzlar yetişiyor.
Gerçekten mi?
Gevezelik yapmayın, elinizi çabuk tutun. Geç olmadan dünyaya döneceğiz.
İzninizle biz yolu önden açalım o zaman. <laughs>
Gel, gel! Taze mallar burada! Sulu sulu karpuz!
Bu gördüğüm karpuzlar gerçek olamaz Lak Lak. Yok yok yok. Hayır, mümkün olamaz.
En taze karpuzlar burada! Beğenmezsen para verme!
Karpuzlarınızı sırayla terazinin önüne getirin. Karpuzlar teker teker tartılacak ve en ağır karpuz seçilecek.
Bu sefer eminim. Benimki birinci olacak. En az kırk kilo gelir bu karpuz.
He.
Hadi karpuz. Göster onlara kimin en büyük olduğunu. Göster kimin en ağır olduğunu.
Bu çiftçi kendini olaya biraz fazla kaptırmış. <laughs>
Bu karpuz kırk iki kilo üç yüz gram çıktı.
Oo, oldukça iyi bir karpuz. Çok iyi bakmışlar. Biliyordum. Evet. Çünkü çok iyi bakmıştım karpuzuma.
Çelebi yaz bak, bunu da yaz. Bu adam karpuzun tam alnına bir öpücük kondurdu. <laughs>
Bu da nedir böyle? Yer karpuzu mu bu yoksa? <laughs>
Yavru bu daha yavru. <laughs>
Siz onun küçük durduğuna bakmayın. Şimdi kiloda ağır gelecek, göreceksiniz.
Bu karpuz yirmi üç kilo elli gram çıktı.
En iyisi sen bu yavru karpuzu büyüt de öyle gel arkadaş. <laughs>
Yavru diye dalga geçtikleri karpuz bile kocaman. Ne kadar da ilginç.
Bu karpuzu şimdi kessek bize tam bir yaz yeter Çelebi. <laughs>
Sahi ya. Bu karpuzlardan yemeyecek miyiz Lak Lak?
Bu karpuz da tam tamına elli yedi kilo yüz gram çıktı.
Aa, nasıl yani?
Tüh, keşke altmış kilo olsaydı da düz hesap olsaydı. Tamam tamam, neyse, ne yapalım artık, bu da iyi.
<laughs> Neredesin?
Çelebi. Çelebi.
Ha?
Şşş. Buradayım.
Ha?
Gelsene buraya. Gel, gel.
Ne var? Ne oldu? Nedir bu gizemli leylek tavırları lak lak? <laughs>
Hadi, sen de ye hadi. Çok lezzetli Çelebi.
Nereden buldun bu karpuzu? Söylesene lak lak.
Satın aldım. Şurada girişte satılıyor. Üstelik de çok ucuza satın aldım. Karpuz küçük diye küçümsüyorlar. Ucuza satıyorlar sanırım. <laughs>
<laughs> Ah, bunun yanında bir de peynir ekmek olacaktı ki şimdi.
Hadi o zaman doğru çarşıya. Sonunda peyniri, ekmeği ve karpuzu mideye indirdik ya. Herhalde benden daha mutlu bir leylek yoktur artık şu dünyada. <laughs>
Ah, hayatımda böyle büyük ve güzel bir çarşı daha önce hiç görmedim.
Tabii göremezsin. Çünkü buranın bir eşi benzeri hiçbir yerde yok. <laughs>
İnanılır gibi değil. Çekiçleri Hüseyni makamında vuruyorlar lak lak.
Hüseyin'i de kim Çelebi? <laughs>
Hüseyni, Türk müziğinde bir makamdır lak lak. Yani ezginin bir tür diziliş şekli. Her makamda ayrı bir biçim vardır.
Hmm. Müzik bilgin de oldukça iyiymiş Çelebi. Gerçi senin bilmediğin pek bir şey yok sanki.
Oho, daha dünyada bilmediğim o kadar çok şey var ki Lak Lak.
Çekicim sen söyle bana. Bu leyleğin burada ne işi var acaba?
İki tane çelimsiz bacağı, bir tane de kapanmayan gagası var. Bu leyleğin karnında ise peynirle karpuz var.
Bu leyleğin aklı iyice karıştı. Bak ne yapacağını şaşırdı. Silse iyi olur gagasının kenarında kalan kırmızı karpuz parçasını.
Lak Lak, burada da rezil olduk senin sayende.
Niye rezil olalım ki? Hadi artık yavaş yavaş gidelim.
On top ipek alacaktım ama biraz indirim yap bana.
İndirim yaptım zaten. En son bu oldu. O da size.
Bak ama ta Moskova'ya götüreceğim bunları.
Rus'a bak Lak Lak. Dilimizi ne kadar da güzel konuşuyor.
Ee, dilimizi bilmezse ticaret yapamaz Çelebi.
En az birkaç dil bilmek gerek Lak Lak.
Böyle hemen ilk fiyattan satın alınmaz biliyorum.
Hem iş için hem de dostluk için.
Elimden ancak bu kadar geliyor.
Onu bil, bunu bil. Ah! Aslında tam sana göre bir yer var Çelebi. Dostluk, dil ve müzik. Burası tam senlik. <laughs>
Vay! Burası da neresi? Yoksa bizi bir masalın içine mi getirdin?
Masal mı dedin sen? <laughs> Masal değil, burası gerçek. Ama işte sana masal gibi bir saray. Kremlin Sarayı. <laughs>
Burası çok büyük bir saray. Burayı gezmek, incelemek günlerimizi alacak Lak Lak.
Oldu canım. Öyle yapamayız. Seninle baştan anlaşalım. Öyle ince ince sarayın çevresini, kulenin boyunu, kapıların genişliğini hesaplamak yok.
Ah, ah.
Biz buraya özel bir davete katılmak için geldik Çelebi.
Ne daveti Lak Lak? Hı? Hı? Bu sesler de ne? Sanki köz sesi geldi kulağıma.
İşte ben buna pes derim. Sende de ne kulak varmış be Çelebi. <laughs>
Siz neden bu kadar irisiniz?
İri mi dediniz? Biz yine ufak tefeyiz. Memlekette bizden de iriler var. <laughs> Şaka şaka.
He?
Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода, малинка, малинка моя. А-а-а. Под сосною, под зеленою, спать положите вы меня. Ай, люли, люли, ай, люли, люли, спать положите вы меня. Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода, малинка, малинка моя.
Ах, красавица, душа девица, полюби же ты меня. Ай, люли, люли, ай, люли, люли, полюби же ты меня.
Tamam, hangi ülke gelirse orayı görmeye gidiyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hemen bu gece yağmur taşını şehre mutlaka indirmemiz gerekiyor. Yoksa susuzluktan her şey yakında kuruyup gidecek.
Yağmur taşı mı dediler? Bunu da ilk kez duyuyorum.
Benim burnuma hiç yağmur kokusu gelmiyor Çelebi. Ama macera kokusu şimdiden gelmeye başladı. <laughs>
Hey! Hey siz! Ne duruyorsunuz orada öyle bakalım? Gelip bir el atsanıza.
Hı? Çok fena yakalandım. Bu ne biçim taş böyle? Çok ağırmış, itemedim.
<laughs> Çelimsiz bir şey ama kendine güveni de tammış doğrusu.
Bu böyle olmaz arkadaşlar. Bizim sopa gibi bir şeye ihtiyacımız var.
Ay sen aklınla bin yaşa emi. Hadi bakalım, şimdi de sıra bilek gücünde. Hadi bakalım.
Ama lak lak, ayıp olmuyor mu biraz? İttirsene sen de.
Onlar bana çelimsiz derken iyiydi ama. Sen asıl şimdi gör beni. Burası aşağıdan çok daha keyifli Çelebi. <laughs>
Ah.
Hey, senin orada ne işin var bakayım? İn hemen aşağı. Bize ağırlık yapıyorsun.
Ne ağırlık yapması? Hani ben çelimsizdim? Ağırlığı yapan özgüvenim olmasın? <laughs>
Bırakın onu, dursun orada. Onun ağırlığından bir şey olmaz.
Geldiler işte, geldiler. Ama taşın üstündeki ne öyle?
Merhaba Ferzent.
Bir leylek bakın. Ama yağmur taşının üstünde ne işi var ki?
Getirdik yağmur taşını ama nasıl olacak da yağmur yağdıracak bu taş?
Bu taşı ne zaman nehre indirsek gece gündüz hiç durmadan yağmur yağar. Taşı yeniden yerine götürdüğümüzde de yağmur hemen durur.
Çok ilginçmiş. Bunu not alayım.
Merhaba. Sen ne kadar değişik bir leylekmişsin öyle.
Zaten herkes öyle söyler. <laughs>
Lak lak, sen o taşın üstünde bir şeyler söylemiştin. Far mı, fer mi, öyle bir şeyler.
<laughs> Ferzent dedim.
Ne demek ki o?
Ferzent çocuk demek.
Ferzent.
Damladı işte, damladı. Bir yağmur daha damladı bakın. Ha, damladı.
Gerçekten de yağmur damlamaya başladı.
Aa, evet.
Buna inanamıyorum. Nasıl da yağmur yağdı hemen, değil mi?
Neyse, gerçek siyah taşı sakladığımızı kimsecikler anlayamadı. <laughs> Ama yağmur yağmasaydı görürdük günümüzü.
İyi de nasıl yağmur yağdı peki? Baksana, bu sıradan bir taş yalnızca.
Şu taşla ilgili öyle ilginç şeyler öğrendim ki Çelebi. <laughs> Ama sana söylemeyeceğim. Kitabına yalnızca gördüğün şeyleri yaz. Sahne arkası fısıltılarda bırak bana kalsın. <laughs> Bunların töreni çok sıkıcıymış Çelebi. <laughs>
Lak lak. Ben pek bir şey anlamadım. Şimdi gelecek zamanda mıyız yoksa geçmiş zamanda mıyız?
yirmi birinci yüzyıldayız. Ama Afrikalılar hala kendi geleneklerini yaşatmaya devam ediyor.
Bu inanılır gibi değil.
Aa evet. Gerçi şuradaki adam biraz daha dans ederse gökten ördek yağacak. <laughs>
Lak lak. Telefonun çalıyor, duymuyor musun?
Ya öyle mi? Ben de bu sesler nereden geliyor diyordum. <laughs> Alo? Alo?
Alo, Lak Lak mıyım ben? Ringa.
Ringa mı? Çıkaramadım. E malum, çevrem pek geniştir.
Cenevre'den, Ron Nehri'nden, balık Ringa.
Aa, benim eski dostum Ringa. Nasılsın, iyi misin?
Bizim nehirde sular oldukça azaldı Lak Lak. Eskisi gibi yağmur yağmıyor ama e işte idare ediyoruz. Aslında bizim bundan daha önemli başka sorunlarımız var.
Sorun mu dedin? Neler oluyor orada Ringa?
Bizim burada nehirde garip şeyler oluyor Lak Lak. Yardıma ihtiyacımız var.
Garip şeyler mi dedin sen?
Burada bir sürü insan var. Gökyüzüne bir takım ışıklar gönderiyorlar. Ne yaptıklarını hiç anlayamadık. Buraya hemen gelmen gerekiyor. Hem de hemen Lak Lak.
Peki Ringa, sen kaçıncı yüzyıldaydın? Artık karıştırıyorum da.
yirmi ikinci yüzyıldayız.
Tamam, bekle beni.
Kimdi o?
Eski bir arkadaşım. Bana ihtiyacı varmış Çelebi.
Peki ne için ihtiyacı varmış?
Ee, şey, tam bilemiyorum. Ama ihtiyacı var işte. Garip bir şeyler oluyormuş. Hem burada da yağmur yağacağı yok yani. <laughs>
Arkadaşın neredeymiş?
Cenevre'de. Hmm.
Şuradakiler mi arkadaşların?
Hayır. Benim arkadaşım işte orada.
Hı?
Ah, geleceğini biliyordum Lak Lak.
Hiç gelmez olur muyum Ringa?
Sana telefon açan arkadaşının bu balık olduğunu söyleme bana sakın.
Söyledim gitti. <laughs> Tanıştırayım sizi. Ringa, bu Çelebi. Yeni bir arkadaş. Çelebi, bu da Ringa. Nehirlerin en büyük balığı odur. <laughs>
Çok memnun oldum.
Ben de öyle. Aylardır buradalar. Ne yaptıklarını hiç anlayamıyoruz.
Sen hiç merak etme Ringa.
Aha.
Neyse, biz gece yine geliriz. Artık bundan sonrası senin işin.
Kim bunlar Lak Lak? Ne yapıyorlarmış burada böyle?
Öğrenmenin bir yolu var.
Lak Lak, senin içinde büyük bir dedektif varmış da daha önce hiç haberimiz olmamış. <laughs>
Ben küçükken hep dedektif olmak isterdim aslında. Ama hayat şartları işte. Her neyse, hadi gidelim.
Daha ne kadar bekleyeceğiz ki burada? Gidip bence soralım açık açık. Burada